2021 yılı gazeteciler açısından oldukça olumsuz geçti Türkiye'de her sene olduğu gibi. Bu sene her ne kadar cezaevindeki gazeteci sayısı önceki yıllara kadar göre düşüş göstermişse de sizin de belirttiğiniz gibi gazeteciler mesailerin çoğunu adliyelerde geçirmeye devam ettiler. Zaten geçen seneyi hatırlarsanız Van'da Mezopotamya Ajansı'na karşı yapılan operasyon ve oradaki gözaltılarıyla kapatmıştık. İki tane işkence gören sivilin haberini yaptıkları için. Bu arkadaşlar bırakıldılar ilk duruşmalarında ama hiç olmaması gereken bir davada yargılanmaya devam ettiler. Sadece ve sadece haber yaptıkları için. Bu tür davaların da azalma olduğunu maalesef söyleyemiyoruz. Özellikle de Kürt gazeteciler konusunda şu an yaklaşık 48 gazeteci var. Çoğu da bölgeden haber yapan kişiler ve gerçekten bomboş iddianameler. Sadece haber yaptıkları, bize gerçekleri getirdikleri için kendisini yargı karşısında bulunan gazetecilerden bahsediyoruz. Bu sene 1 Mayıs öncesinde Emniyet'in çıkardığı bir genelge oldu. Video çekimi, fotoğraf çekimi yasaklaması için. Bunun korkunç oldu gazeteciler için sonuçları. Çünkü zaten alanda haber takibi yapanlara olan şiddet inanılmaz yüksek boyutlara ulaştı. Örneğin Pride gününde, örneğin Konya katliamının protestosunda, 1 Mayıs'ta birçok etkinlikte arkadaşlarımız hiç olmadığı kadar arttırılmış bir şiddet dozuyla kaldılar. Bu anlamda önceki senelere göre gerçekten kabus gibi bir yıl oldu. Aynı şekilde güvencesiz çalışılmaya devam etti gazeteciler. Hem sektörün sorunları hem ülkemizdeki baskı nedeniyle internet yayınlarında çalışan arkadaşların hala bir güvencesi yok basın mensubu olarak. Bu konuda hiçbir gelişme olmadı. Buna ek olarak davalar dışında bu sene gazeteciler özellikle yandaş medya ve hükümet tarafından hedef gösterilmeye her anlamda devam ettiler. Bir iki örnek vermek gerekirse göçmenlerle dayanışan medya organlarına saldırıldı. Bunun dışında yazın Türkiye'denin birçok yerinde çıkan yangınlarda engellenmeye çalıştılar. Buradan üstlerine yüründü. Yani devlet dışında halk tarafından gene özellikle kadın gazetecilere yönelik maalesef girişimler oldu. Tehlikeli bir şeye varabilecek. Allah'tan büyük bir negatif bir sonuç olmadı. Ancak böyle bir hedef gösterme, bu yangınların haberleştirdikleri için neredeyse terörizmle, neredeyse vatan hainliğiyle suçlanmaya kadar giden devlet yetkililerinden Türkiye'yi zayıf göstermeye çalışmakla itham edilmeye kadar giden çok tehlikeli gelişmeler yaşandı. Gene sadece haber yaptıkları için ve onlar olmasaydı Gene hükümet medyası, ana akım medya, hükümet medyasından karşılaştırılacak olacaksak gerçekten biz yangınların boyutunu, orada müdahaledeki yetersizliği öğrenemeyecektik. Bunların hepsini de ayrı ayrı genellikle de işte serbest dediğimiz freelance gazetecilere borçluyuz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Güvencesiz çalıştırmalarına rağmen şiddete, baskıya, tehdide maruz kalmalarına rağmen hala gazeteciler işlerini yapmaya devam ediyor. Yani sosyal medya gazetecilere karşı, hala özellikle gene kadın gazetecilere karşı çok daha gittikçe vahşileşen bir ortam alıyor. Çünkü bazen arkadaşlar isimsiz hesaplardan tehditler, işte ölüm tehditleri, saldırı tehditleri alıyorlar. Bunları götürdüğünüz zaman bazen oluyor bir yasal eylem almaya çalıştığınız zaman da çoğu zaman cezasızlıkla sonuçlanıyor. Bu gene özellikle kadın gazeteciler için, her gazeteci için olmakla birlikte daha büyük bir sorun. Türkiye 2021'de dediğim gibi dünyanın en çok gazeteciyi hapiste tutan ülkesi olarak girmiyor. Ama bu bir gelişmeye işaret etmiyor. Bu bizim için bir lütuf değil. Zaten olmaması gereken davalarla herkes yargılanmaya devam ediyor. Bu anlamda 48 arkadaşımız en az, orada bilmediklerimiz de olabilir. Şu an cezaevinde yılbaşını karşılayacaklar. Genel olarak çok gittikçe olumsuzlaşan bir tablo var. Böyle bir yıl oldu.